Lev Tahor, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İsrailli haham Shlomo Helbrans tarafından kurulan ve sıklıkla Yahudi Talibanı olarak anılan aşırı muhafazakar bir Yahudi topluluğudur. Yaklaşık iki yüz üç yüz üyesi bulunan bu grup, geleneksel Yahudi yasalarının kendi yorumlarına dayanan katı bir yaşam tarzı benimsemişlerdir. Bu yaşam tarzı uzun dua seansları, genç yaşta düzenlenen evlilikler ve kadınların baştan ayağa siyah giysiler giymesi gibi uygulamaları içermektedir. Shlomo Helbrans bin dokuz yüz seksen sekizde İsrail'de Lev Tahor'u kurdu. Grup kısa sürede dikkat çekti ve bin dokuz yüz doksanların başında A B D'ye taşındı. Brooklyn, New York'ta faaliyet gösteren Helbrans, bin dokuz yüz doksan dört yılında on üç yaşındaki bir çocuğun kaçırılması suçuyla hapise mahkum edildi. İki yıl sonra serbest bırakılan Helbrans, Kanada'ya taşındı ve burada mülteci statüsü aldı. Ancak Kanada'da da çocuk istismarı ve eğitim sistemine uymama gibi suçlamalarla karşılaştılar. Lev Tahor kurulduğu günden bu yana sürekli olarak yer değiştirdi. İsrail'den A B D'ye, oradan Kanada'ya ve ardından Guatemala, Meksika ve çeşitli Avrupa ülkelerine göç ettiler. Bu göçlerin temel nedeni bulundukları ülkelerdeki çocuk koruma hizmetlerinden kaçmak ve yasal sorunlardan uzak durmaktı. Örneğin iki bin on dört yılında Guatemala'nın San Juan Laguna kasabasından yerel halkla yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle ayrılmak zorunda kaldılar. Lev Tahor, Yahudi yasalarının kendi yorumlarına dayanan katı bir yaşam tarzı benimser. Dua seansları diğer Haredi gruplarına göre iki kat daha uzun sürer ve her kelime yüksek sesle, yavaşça ve büyük bir vurguyla söylenir. Diyetleri kaşrut yasalarına dayansa da bu yasaların çok daha katı yorumlarını içerir ve çoğu yiyeceklerini ekmek dahil evde hazırlarlar. Grup Siyonizmi reddeder ve İsrail devletini tanımaz.
Shlomo Helbrins'in iki bin on yedi yılında Meksika'da bir nehirde boğularak ölmesinin ardından liderlik oğlu Nachman Helbrins'e geçti. Nachman babasından daha sert ve radikal uygulamalarıyla tanındı. iki bin on sekiz yılında Nachman Helbrins ve Meir Rosner A B D'de iki çocuğun kaçırılması ve cinsel istismar suçlamalarıyla tutuklandı. iki bin yirmi bir yılında suçlu bulunan ikili iki bin yirmi ikide on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Lev Tahor, çocuk istismarı, beyin yıkama, uyuşturucu kullanımı ve genç kızların yaşça büyük erkeklerle zorla evlendirilmesi gibi ciddi suçlamalarla karşı karşıya kaldı. iki bin on sekiz yılında grup üyeleri on dört yaşındaki bir kız ve on iki yaşındaki bir erkek çocuğu annelerinden kaçırarak Meksika'ya götürdü. Bu olayın ardından grup liderleri A B D'de yargılandı ve suçlu bulundu. iki bin yirmi dört yılında Guatemala'da Lev Tahor'un bir tesisine yapılan baskında yüz altmış çocuk, çocuk istismarı ve insan kaçakçılığı iddialarıyla kurtarıldı. Bu operasyon, grubun yıllardır süregelen yasa dışı faaliyetlerinin bir sonucu olarak gerçekleşti. Guatemala yetkilileri çocukların devlet koruması altına alındığını ve soruşturmaların devam ettiğini açıkladı. Lev Tahor'un uygulamaları yalnızca Yahudi dünyasında değil, diğer dini çevrelerde de tartışmalara yol açmıştır. Birçok ilahiyatçı ve dini otorite çocuk yaşta evlilik, zorla göç ettirme ve kadınlara yönelik katı kıyafet zorunluluğu gibi uygulamaların evrensel etik ilkelerle bağdaşmadığını savunur. Dini yaşamın bireysel hak ve özgürlükleri gözetmesi gerektiği görüşü hem seküler hukuk çerçevesinde hem de farklı inanç sistemlerinin ana damarlarında sıkça dile getirilmektedir. İslam dünyasında da benzeri yapılar eleştirilmektedir ve bu tür aşırılıkların temel ilke ve değerleri temsil etmediği açıkça belirtilmektedir.